Zamanın birinde üç beş yaşına gelen bir çocuk komşusunun yumurtasını çalıp annesine getirir. Haram helal bilmeyen cahil ana yumurtayı çocuğun elinden alır ve çocuğuna bir aferin çeker. Benim akıllı oğlum, aferin diyerek çocuğunun başını okşar. Çocuk artık her gün eve gün aşırı komşularının yumurtalarını getirmeye başlar. Bir gün böyle, iki gün böyle derken seneler geçer. Çocuk yaşına göre hırsızlığı da ilerletir. Yumurtadan tavuğa, tavuktan horoza, horozdan koyuna, koyundan kuzuya derken bir haramzade olur çıkar. Eski zamanın çocuğu şimdi çevresinin bir numaralı ve azılı eşkıyalarından olur. Artık bu eşkıyayı kimse durduramaz bir hale gelir. Hırsızlıklar, eşkıyalıklar derken bir gün büyük bir cinayet işler. Kanun bunun yakasına yapışıp idamına mahkum eder. Oğlunun idam haberini dinleyen ana mahkeme salonunda feryadı basar. Saçın başın yolar. Aman hakim bey, biricik oğlumu bağışla. Benim hayatta ondan başka kimsem yok diye yalvarır. İdam mahkumu eşkıyaya sorarlar, son bir arzun var mı? Eskiden beri idam mahkumlarının son arzularını yerine getirmek adet olduğu için bunun da son arzusu sorulur. İdam mahkumu genç, bir tek dileğim var. Sevgili anacığımın o mübarek dilini öpmek isterim. İzniniz olursa bu arzumu yerine getirin. Mahkumun isteği yerine getirilmek üzere annesi getirilir. Benim sevgili oğlum der kadın. Son bir defa öp bakayım diyerek dilini uzatır. Eşkıya evlat anasının dilini iki dişlerinin arasına alır. Öyle bir ısırır ki dişler dili makas gibi keser. Dil pat diye yere düşer. Orada bulunanlar, vah vah ne olacak eşkıya evlat. Bunca cinayetler yetmiyormuş gibi bir de anasının dilini kopardı derler.
İdam mahkumu genç, ey burada toplanan insanlar, bilmeden boş yere konuşmayın. Benim burada idama mahkum oluşumun sebebi o kopan dildendir. Herkes hayretle sonunu dinler. Genç mahkum devam eder. Ben çocukluğumda komşumun yumurtasını çalıp getirdiğimde anam bana aferin çekti. Yumurtayı alıp başımı okşadı. Eğer o zaman beni terbiye edip men etseydi, bugün bu ölüm cezası bana gelmeyecekti der.